Geçmişte yaptığımız hatalar, küçük düştüğümüz anlar, şunu da demeseydim, işte böyle düşünmeseydim aslında o hatayı yapmayacaktım. Ama gene keşke şöyle olsaydı. Merhaba, bugünkü konumuz storylerde de belirlediğimiz üzere sizinle birlikte geçmişte takılı kalmak ve sürekli geçmişte yaşamak olacak. Aslında geçmiş ve geçmişi düşünmek kötü bir şey demek değildir. Çünkü geçmişte yaşadığımız şeyler bizim geleceğimizi planlamamızda ve bugünü yaşamamızda aslında tecrübemizi kullanmamızı ve aynı hataları yapmamamızı, aynı yollardan geçerken başka yolları deneyebilmemizi, yani gelecek algımızı genişletmeye yarar. Fakat eğer sürekli geçmişte kalıyorsak, olumlu ya da olumsuz, olumlu kaldığımızda ne yapıyoruz? Diyelim ki geçmişteki güzel anılarımız var. Bugün de yaşadığımız günü de beğenmiyoruz, sevmiyoruz ya da geleceğe dair kaygılarımız bulunuyor. O zaman ne yapıyoruz? Geçmişteki güzel anılara sığınıyoruz ve orada yaşamaya başlıyoruz. Onları tekrar tekrar kafamızda döndürüyoruz, insanlara anlatıyoruz ve orada kalmak istiyoruz aslında. Olumsuz şekilde nasıl gerçekleştiriyoruz? Geçmişte yaptığımız hatalar, küçük düştüğümüz anlar, bize kötü davranan insanlar, başımıza gelen kötü olaylar, keşke şunu söylemeseydim dediğimiz şeyler, aklınıza ne gelebilirse olumsuz olarak adlandırdığınız bütün olaylara tek tek gidiyoruz ve orada yaşamaya başlıyoruz. Ve sonra ne oluyor? Hem bugünü kaçırıyoruz hem de geleceğe odaklanamıyoruz. Dolayısıyla aslında hayatın özünü kaçırmış oluyoruz. Peki nasıl yapıyoruz bunları yaparken? Bir kere en başta kendimizi suçluyoruz. Diyoruz ki işte şöyle yapmasaydım, şunu da demeseydim, işte böyle düşünmeseydim aslında o hatayı yapmayacaktım. Ama gene de işte keşke şöyle olsaydı. Aslında bunun kilit kelimesi keşke. Bir keşkelerimiz var. Sürekli geçmişte yaşıyoruz ve o keşkelerimiz işte şöyle yapmasaydım, böyle demeseydi, şöyle olmasaydı diyerek sürekli o anı değiştirmek için çabalıyoruz aslında içimizde. Ve bunları yaparken sürekli olarak kendimizi suçluyoruz, kendimizi eleştiriyoruz. Şunu yapmasaydım, bunu demeseydim. Ama tüm bunları yaparken gözden kaçırmış olduğumuz bir şey var. Geçmişi geçmişin koşullarında düşünmüyoruz. Geçmişi bugünün koşullarında düşünüyoruz. Yani sizin şu anki durumunuz, tecrübeniz, yaşamış olduğunuz olaylar, yaşınız, bilginiz, tecrübeniz hepsi aslında bugün size gelen hatalarınızın, yaşamış olduğunuz yaşantıların bir bütünüyken siz tüm bu tecrübeyle o geçmişteki körpecik hata yapan kişiyi aslında suçluyorsunuz ve onu yargılıyorsunuz. Ama o bilmiyordu. Bilseydi emin olun zaten yapmazdı. Ama onu bilebilmesi için de o hatadan geçmesi gerekiyordu. Dolayısıyla tüm bunlardan nasıl kurtulabiliriz? Sürekli geçmişte yaşayan insanlar için söylüyorum. Ya da geçmişte sürekli değildir ama belki bir olaya sürekli takıldığınız, aklınızı kurcalayan, yatağa yattığınızda gece sizi uyutmayan o düşünceler Aslında ilk başta kendinizi affetmenizden geçiyor. Evet, o zaman sen tecrübesizdin, tüm bunları bilmiyordun, neler yapabileceğini bilmiyordun, belki yalnızdın, belki birilerine ihtiyacın vardı ama o anda yoktu ve o anı değiştiremiyoruz. Dolayısıyla oradaki sen o hatayı yapabilirdi, o kararı verebilirdi. Orada o kararı vermek onun için en mantıklı olan şeydi. Başka bir yolu yoktu. Dolayısıyla kendinizi bugünün koşullarıyla ve bugünün tecrübesiyle yargılamadan o günkü halinizi affetmeniz gerekiyor. Diğer ikincisi, size kötülük yapan insanları affetmeniz gerekiyor. Bu affetme dediğim şey ay suratıma vurdu bir de bu tarafa vur gibi değil. Fakat evet, onlar geçmişte size onu yaptılar ama artık o anda yaşamıyoruz. O hata sürekli devam eden belki bir etkisi de olabilir sizde, evet, ama o insanları kendi içinizde affedip, hayatınızda affedin, tekrar geri alın, aman sarılalım, barış, ne güzel dünya falan demiyorum. Fakat onları içinizde affederek, kendinizi affederek bu geçmiş düşüncelerine bir yerde dur diyebiliriz. Peki başka ne yapabiliriz? Geçmişle yüzleşip onunla barışmamız gerekiyor. Onun o tecrübesizliğini, o bilgisizliğini kabul edip, geçmişte yaşadığımız olayı da kabul edip, evet bu yaşandı, bitti, şu an onu değiştiremem ve orada yaşadığınız tüm olaylarla yüzleşerek onları kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü aslında onlar da sizi oluşturan bu bütünün birer parçası halinde. Onlardan birini çıkardığınızda aslında siz siz olmuyorsunuz. Belki o hatayı tekrar yapabilir bir kapasitede oluyorsunuz. Çünkü öğrenmemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla geçmişle de barışmamız ve onu affetmemiz ve onu kabullenmemiz ve onunla yüzleşmemiz gerekiyor. Dünü olmayanın geleceği olmadığını da kabul etmemiz gerekiyor. Hem dünü olmayanın geleceği olmayacağı gibi, onlardan, hatalardan ders çıkarıp hayatımıza devam edeceğimiz gibi, hem de sürekli dünde yaşayanın da geleceğinin olmadığını hatırlamamız gerekiyor. Çünkü siz sürekli o dünle yaşadığınız zaman gelecek planlarınıza odaklanamıyorsunuz, bugünü kaçırıyorsunuz. Belki bugün de olan o güzel olaylara bile odaklanamıyorsunuz. Dolayısıyla bunları da bilerek hayatımıza devam etmek. Ve en son olarak yapabileceğiniz küçük bir alıştırma olarak da biz genelde danışanlarımıza da bunu tavsiye ederiz. Yaşamış olduğunuz o geçmişte takılmış olduğunuz olayları bir kağıda yazın. Sonra onları isterseniz suyun altında çamur haline getirin, yıkayın. İsterseniz yakın, isterseniz uzak bir yerlere gidip gömün. Ve onların artık bittiğini kabullenin. O kağıtla birlikte onların yok olduğunu, evet sizin hayatınızda bir tecrübe olarak kaldığını, fakat artık sizin bugün de yaşayarak, bugün de ettiğiniz tecrübeyle kendinizi severek ve affederek hayatınıza devam etmeniz gerektiğini hatırlayın. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.